Merhaba sevgili akrepler, yepyeni bir hafta. on üç Mart ve on dokuz Mart arası burçlarımızı neler bekliyor diyoruz. Ama önce sevgili akreplerimizi e, biliyorsunuz yeni bir e, haftaya giriyoruz ama içimiz buruk. Yani eskisi gibi değiliz. Sanki herkesin e, eski modu bitti. Yani milattan önce milattan sonra gibi bir şey yazıyoruz. Ağzımızda minik minik gülümsemeler, bir acı, bir gülümseme, bir geçmişe gitme, şimdiki zamanımız. Büyük bir kısasa kısas yaşıyoruz. Herkes kendi hayatıyla bir döngü yaşıyor. Aslında Satürn'ün de zaten Balık burcuna geçmesiyle birlikte duygularımız alt üst oldu. Evet, özellikle balıklar, başaklar, yaylar ve ikizler için yepyeni bir döngü başladı. Ama tabii ki akrep burçları, özellikle yükselen akrepler, kendi burcu akrep olanlar için değişik bir hafta. Evet, akrepler biliyorsunuz Mars sizi yöneten gezegen. Diğer gezegeniniz de Plüton. Plüton'la Mars'ın bulunduğu evlere bakalım. Plüton Oğlak'ta, Mars da İkizler'de. Bir tarafınız çok hareketli, çok hızlı düşünüyor. Diğer tarafınız geçmişi deşiyor. Geçmiş hayatınızla ilgili konular gündeme geliyor. Ne yapmanız gerektiği konusunda zaman zaman sıkıntılar yaşıyorsunuz. Çevrenizde, dostlarınızla, yaşamınızdaki, geçmiş hayatınızdaki genetik olaylarınızla, geçmiş hayatınızla yüzleşmeye devam ediyorsunuz ve yüzle, aşağı yukarı iki bin sekiz senesinden beri yüzleşiyorsunuz. Evet, yavaş yavaş zaten bu ayın sonunda Plüton geçici olarak, bakın geçici olarak üç aylığına Kova'ya geçecek. Ama şimdilik bu hafta hala o sorgulamalar devam ediyor. Evet, ama bu arada akrepler için güzel bir hafta aynı zamanda. Çünkü Satürn aynı zamanda Güneş'le birlikte, Merkür'le birlikte ve Neptün'le birlikte aşk ve sosyal evinizde. Ne oluyoruz diye düşünebilirsiniz. Yani benim aşk hayatım, yaşam hayatımda bir değişim mi var? Tabii ki bu depremler, olaylar bizim sosyal hayatımızı ikinci plana attı. Aşk hayatımızı artık çok eskisi kadar önemsemiyoruz. Ama ilişkiler tabii ki hayatın içinde devam ediyor. Onlara da bir pencereden bakmak gerekiyor. Evet sevgili özellikle akrepler sosyal hayatlarında daha önemli, daha düzgün kararlar alacaklar. Çünkü Satürn Neptün'le birlikte onların kararlarını geçerli hale getirecek, sağlam kararlar almalarına neden olacak ve enerjilerini yüksek tutacak. Evet sevgili akrepler, bu hafta sosyal ilişkiler konusunda oldukça iyisiniz. Fakat çalışma hayatınızda Jüpiter'le Venüs var. Bu çok güzel bir olgu. Yani çok güzel bir durum, iyi bir açıda. Orada ne yapıyor? İş yaptığınız, günlük hayatınızda İşinizi yükseltmek ya da işinizi genişletmek istiyorsunuz. Çevrenizi biraz daha kombin çalışmak istiyorsunuz. Merhamet duygunuz çok fazla. İş, özellikle çalıştığınız insanlara gizli yardımlarınız var, gizli duygularınız var. Enerjinizi dik ve doğru tutuyorsunuz ve coşkularınız var. Yani bu yardımlaşma konusunda özellikle bu deprem yardımlaşmalarında sevgili akreplerin çorbada biraz değil epeyce bir tuzu, epeyce bir yardımı var. Evet, günlük hayatınızdaki enerjinizin çıtasını yüksek tutmaya sevgili akrepler devam edin. Ama cumadan sonra farklı bir olay var. Çünkü Venüs altıncı ev dediğimiz ruhsal ve günlük hayatınızdaki evden yavaşça böyle tam karşıt evinize geçecek. Ve karşıt eviniz Boğa'daki enerjinizi yükseltecek. Bu arada çıtanız yükseliyor. Ortak ilişkiler, Uranüs size aynı zamanda sürpriz ilişkiler de veriyor. Ve ay düğümü de orada, güney ay düğümü sizde. Düşünün bakalım, geçmişte ilişkiler konusunda kayıplarınız nasıldı? Neler yaşadınız, neleri yaşayamadınız ya da yapamadınız? Bütün bunlar gündemde olacak. Evet, özellikle akreplerin bu hafta ilişkiler ve günlük hayatındaki tempolar çok önemli. Pazartesi günü ay sizde. Fazla duygusal ve kırılgan, alıngan olabilirsiniz. Salı ve çarşamba maddi konularda çok dikkatli olun. Özgürce para harcayıp sonradan düşünebilirsiniz. Perşembe ve cuma iletişiminiz çok çok iyi. Ama şöyle bir pazar gününe baktığımız zaman cumartesi ve pazar biraz daha dikkatli olun. Biraz daha böyle akıllı insanlarla birlikte olmak size iyi gelecek. Aile içi konuları da çözümleyeceksiniz diyoruz. Sizi seviyoruz. Haftaya görüşürüz.